Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle G T A beşte dayanıklılık testi yapacağız. Evet, başlayalım hemen. Emir, Emir senin de diyeceğin bir şey varsa de hemen.
Yok.
Tamam. Evet, başladık. Evet, şimdi dayanıklılık testinden başlıyoruz.
üç, iki, bir. Direkt öldüm. Oğlum araba yuvarlanıyor.
E böyle olur dayanıklılık. Oo, araba gitti.
Gaza bas, gaza azıcık.
Ha?
Azıcık hızlı ol.
Ben araba.
Uç aldık. Oğlum kaput gitti. Kapılar falan. Biraz duvarları çarp.
Oh. Evet. Arabada dayanıklılık testi yapıyorum. Eğer dayanırsa araba çok kötü bir sürprizim var.
Aynen. Arkadaşlar iki videomuz daha var.
Emir sen bilmiyorsun. Arabaya olanı yapacağım sürprizi. Senden gizli bir hile daha yaptım. O hileyi araba yapacağım. Arkadaşlar birazdan bir video daha atacağız.
İki video.
Evet. Toplam iki video.
Şimdi bunun da üç oluyor. Oğlum iki kapı iki kapı da gitti.
Evet, aşağı indik ve şimdi arabaya olan sürprizimi göstereceğim. Araba.
Dırırı. Oğlum bu muydu?
Özür dilerim.
Ne yaptın lan?
Ateşli yumruklar yapmıştım.
Yemin et.
Evet. <laughs> Ama gitti şimdi. Öldüm.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Ya ne biliyorsun ya? <laughs> Daha bir dakika oldu.
Şaka. Video durdur mu?
Şimdi hız testi yapacak güzel bir yer bulmamız lazım.
Bu sesti. Bu testi bak. Şimdi video çekiyoruz ya, iki videomuz olsun. Şimdi burada iki video oluyor ya.
Arkadaşlar hız testini boş verin de havalimanına gidelim mi? Uçak süreriz.
<clears throat> Yok ya. Hmm, ne uçar ya?
Şimdi sen bana görev vereceksin o zaman. Çılgın görevler ver. Mesela böyle beş adam öldür gibi görevler ver.
Ver be. Azıcık da bana ver. Azıcık bana ver. Evet arkadaşlar şimdi ben aldım.
beş adam ve şey Emir beş adam öldür. Ben sana görevler vereceğim, sen de yapacaksın, tamam mı?
Bir dakika bir dakika şu arabayı bir alalım.
Veriyorum.
Şu arabayı üstü çıkaralım.
beş görev vereceğim. Görev veriyorum.
Onu görmüyor ki araba.
Görev veriyorum.
Kullanamıyor.
Görev veriyorum.
Aman aman.
Görev veriyorum.
Verme. Tamam bir dakika. Şunu alacağım ben.
Ya ne arabacısın ya?
Şu, şu araba ne söyleyeyim mi?
Ne?
Allah gitti ya. O zaman şu arkamızdakini alalım diyecektim de. Ben burada o zaman nereye çıkacağım?
Ya boş ver, bin arabayı, ne fark ediyor, hepsi aynı hızda zaten.
Hayır aynı hızda değil. O var ya. O Audi'ydi. Gidelim. Hadi. Hadi. Bir dakika. Bana ver. Şimdi artık
Bak sana görevini veriyorum. beş adam öldür.
azıcık sesi aç sesi.
beş adam öldür.
Beş.
Hı?
İnelim şimdi.
Neresi şey heyecanlı biliyor musun?
Neden?
Çünkü adam öldürdüğün zaman peşine polis takacak, heyecan gelecek.
Aynen. Dur bir silahımızı alalım. Hayır burası harita değil, çık.
Silah mı lazım?
Şöyle işte. Yok ay şurası. Ne alsam? Sniper mı alsam, ne alsam?
beş adam öldüreceğim.
Roket atarak mı öldüreceksin?
Hayır.
Bulursam alırım, tamam.
Pompalı.
Nereden vuruyorduk? Şuradan değil mi?
Ha? Ha şu.
Buradan mı?
Şu.
Nereden?
Ha.
Sana sorun mu oldu? Oğlum sen hayırdır oğlum?
Tamam, şu an bak.
Lan adam beni sirkledi oha.
Yer bulursam alırım diyorum, tamam.
Burası tren yolu mu? Tren yolu değilmiş.
Hadi. Bak şuna basarak da dürbün şey dürbünü açabiliyorsun bak böyle.
Tamam. Dur. Koş artık. Arkamda. Oğlum azıcık konuş lan.
Hadi hadi. Gözü kap.
<laughs> Lan. Kafa kafaya girdik.
Arkadaşlar. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Bak hiç abone yok.
Arkadaşlar Yusuf Eymen kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Biz sizi görüyoruz.
Ve yorumları kapalı diyor bende ya.
Ha, ha sonra sen de yorum yapılmıyor.
Nasıl yani?
Ben de bende de bazılarım kapalı. iki üç dört beş. Bak senin için altı yap.
Oha nasıl adam gelmedi? Ölmemiş çünkü onlar.
Aa polis geldi. Hayırdır oğlum size. Nerede lan polis? Aa polis yok.
Geliyor geliyor. <laughs> Geliyor.
Aa.
Şimdi polis senin intikamı. Araba bul da heyecanlı olsun. Hemen al şu arabayı. Ya
Aa senin araba. Oğlum, adam yanımızda mı?
al al al.
Yapacağız.
Al al. Tam arkanda polis var. Bas bas.
Uf araba çok iyiymiş. Lan nerede? Yanımızda birisi mi var?
Hay bas bas. Telsiz o.
Aynen.
<laughs> Adamı izliyor.
Evet arkadaşlar gerçek hayat değil. Öbürsü bölümde gerçek hayat yapacağız.
Hayır öbürsü bölümde köpek alacağız.
Ha doğru, öbür bölümde köpek alacağız. Ondan sonra G T A, ay gerçek hayat videosu yapacağız. Açayım şöyle farlarımı. Çıkma lan.
Ben yiyeceğim Yakup, sen yeme.
Allah. Allah. Evet arkadaşlar. Bir şey deme, demeye de biliriz, kendi kapanıyor bu.
Bulursam alırım, satmışım alacağını. Bitti zamanı geçti.
Allah.
Evet arkadaşlar çekme süremiz sadece on bir dakika. on dakikada videoyu bitireceğiz o yüzden.
Allah polisler ikisi de beni sıkıştırdı. Hadi çık çık.
Oh, bazı heyecan.
Hayır.
Macera.
Macera geldi şimdi.
Sıksana polislere. Sıkmayı bilmiyorum.
Nereden sıkıyorduk ha?
Şu.
Şurada. Tamam tamam. Aa ben mesela bilmiyorum.
Sıkmıyor mu lan?
Sıkmıyor.
Lan eline sık, tabanca yok o yüzden sıkmıyor. Tabancayla sıkabiliyorsun sadece. Ben şurada fırla.
Allah.
Atla arabadan atla, burada oldu.
Yusuf, şu zıplama hareketlerini bırak oğlum.
Atla atla.
Duyuyor musun beni?
Ha.
Zıplamayı bırak.
Ha, al.
Allah.
Gelin kavun yiyin gelin.
Videoyu unuttuk.
Oğlum gel. Ha?
Hoş çok iyiydi.
Arkadaşlar biz şimdi yemek yiyeceğiz. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Devam ediyoruz. Ay şunu da. Zengin nasıl oluyorsun? Göster bana da yapayım.
Arkadaşlar bu hiçbir şey bilmiyor. Benden öğrendi. Abi bir dakika bak gözükmüyor gözükmüyor.
Ya ne?
Gözüküyor mu arkadaşlar? Gözüküyor mu?
Milletin arabasının tekerleğini patlatıyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi hadi ya.
Ne yaptın oğlum?
Hadi hadi nerede arıyoruz? Göster hadi.
Tut şunu.
Ben videoyu mu kapattım?
Hayır.
E niye böyle yapıyorsun? Şuraya koysana.
Gözükmüyor.
Gözüküyor. Hadi lan ver şunu. Göster de ben ben yapayım hadi ya.
Ya tamam ver.
Süremiz bitecek zaten birazdan. Hadi.
Öbürünü de.
Niye?
Evet arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik. Abone olmayı, aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Kendinize dikkat edin.